Dolar TL tarafında seçim öncesinde tabii ki artık 19.5'ların geçilmesi bize neyi ifade ediyor onu konuşmamız lazım. Öncelikle bandımız neydi? Bandımız Merkez Bankası'nın bandı. Bizim bandımız değil aslında. Olması gereken fiyatın dışarısında bir bantta hareket ettirmeye çalışıyorlar. Buranın destek noktası 19.34. Direnç noktası da 19.90 olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bu noktalara yaklaştı. Sadece 5'er dakikalık normal olmayan hamleler olarak karşımıza çıkmış. Seçimden sonra ne bekliyoruz? Seçimden sonra ben yükseliş bekliyorum. En azından serbest piyasayla kısa vadede bir toparlanma ve yan yana gelen fiyat birimi olacaktır. Ondan sonrasında da tabii ki yükselişin devamını beklerim. Yeşil ortalama tarafında bir adil değerden bahsetmiştik. Bu rakam şu anda 23.80'e gelmiş. 23.80 rakamı görülene kadar bence piyasada bir toparlanma olmayacaktır. Dolar TL anlamında aşağı yönlü hareket beklemem. Burayı gördükten sonra 23.80 görüldükten sonra aşağı yönlü bir trend olur mu derseniz ihtimal dahilinde. Bu da siyaset anlamında ne olduğunu bir görmemiz lazım. Kim kazanacak? Kazanan neler vaat ediyor? Vaat ettiği süreçlerde yabancı yatırımcı geliyor mu? Bunların hepsi bir trend değişimine sebep olup olmayacağını bu noktada karar vereceğiz olarak özetleyelim. Çünkü eğer normal hükümet seyrini devam ettirirse 24'te kalmayız, 40'ları görürüz. Normal hükümet değil de şu anda muhalefet gelirse maksimumda 24'leri 25'leri görürüz olarak bir tahminim var. Ama görüntüler neyi ifade ediyor? Euro TL'den bahsedelim. Euro TL'de aslında şu noktaya geçtiğimizde, 21'lere geçtiğimizde gitmemiz gereken yer 22.45'lerdi. Biz burayı zaten serbest piyasada gördük. Aslında grafik doğru çalıştı. Sadece bankalar arasındaki baskı sebebiyle burayı görmemiş gibi sayıyoruz. Aslında piyasadaki bu rakam gerçekleşti. Diğer tarafta ise tabii ki aylık olarak Euro TL'ye bakacağız. Euro TL tarafına aylıkta şu nokta geçildiğinde, 20 TL geçildiğinde 30 TL hedefli bir nokta vardı. Şu anda aslında seçim sonrasında bir şekilde Euro'nun 30'a doğru gidebileceğini konuşturan bir grafik var. Olur mu kısmı birlikte yaşayacağız ama süreç ne olursa olsun, kim kazanırsa kazansın dolar ve Euro'nun yukarı gitme ihtimali çok yüksek. Hatta Goldman Sachs'ın açıklaması %13 değer kaybı şeklinde bence çok pozitif bir rakam. %13 şu anda beklentilerin altında bir rakam. Benim beklentim çok daha fazla, %30-40'lar şeklinde bir yükseliş beklentisini koruyorum. Başka videoda görüşmek üzere.